Güzel pisiciklerim, mama mı yiyorsunuz? Aşk pisicikleri sizi. Mamalarınızla birlikte yiyorsunuz. Pisi pisiciklerim benim. Ay tatlı pisilerim. Güzel pisiler. Mamişlerinizi mi yiyorsunuz siz? Ay kuyruklar bile birleşti bizim minnoşların. Bizim minnoşlar. Aşk minnoşu oldu benim minnoşlarım. Güzellerim. Tatlılarım benim. Şekerparem. Ay bir de bakarmış, bir de anneye bakarmış. Bir de bakarmış. Güzel kedicik. Kedo, kaya kedom. Güzel kaya kedom. Aşk kedicikleri sizi. Güzeller. Afiyet olsun. Tatlı pisiciklerim. Nereye gidiyorsun kızım? Sen nereye gidiyorsun? Doydun herhalde. Doydun mu sen? Güzeller güzeli. Doydun mu sen? Ha? Doydun mu aşkım sen? Doydun, şimdi dinlenme vakti geldi. Ay yat oraya yat. Aferin sana. Yat pisiciğim. Yat da dinlen pisiciğim. Meko sen ne yapıyorsun oğlum? Sen doymadın mı hala, aç mısın sen?